Dostlar selamünaleyküm. Şöyle arkadaşlar serverında 2000'den fazla bir kor açımı yapmıştık. Şöyle ben tekrardan yazdım. Önceki videoda ses çok net gelmemiş. Onun için özür diliyorum. Bu videoyu da sonradan atarım. 28 elmas. Şöyle göstereyim. 27 yakut, 26 yeşim, 22 safir, 22 grena, 20 onyx çıktı. Bunları hemen bir fiyatlarına bakalım. Hesaplamasını yapalım beraber. Elmas 2.34'ten koyulmuş en düşük. Şöyle bakalım, fake pazar değilmiş. 2.34 yazalım biz de elmas. Yakut'a dönelim hemen. Yakut'a bakalım. 3.45 Yakut, bakalım fake mi? Değil. Yakut 3.45 diyelim. Ardından yeşime bakalım. Yeşim 1 won 30 M diyebiliriz. 1.3 diyelim. Yeşim. Önceki videoda aslında yapacaktım. Video kaydı durmuş. Ses tam anlaşılır olmamış vesaire. Sonra da silmek istemedim hani yaklaşık bir 3 saatlik kayıt almıştım. Ondan kaynaklı. Şöyle Safir'e bakalım. Safir'de 1.5 mi? Bakalım fake hesap mı? Fake pazar mı? Değil. 1 won 5M Safir yazalım. Ardından Grena'ya bakalım. Grena'da 1 won'dan koyulmuş. 1 won. Fake pazar değil. Normalde bazen fake pazarlar koyabiliyorlar. O yüzden dikkat etmek lazım. Grena 1 won diyelim. Son olarak da Onyx'e bakalım. Onyx 1 won 42M. Arkadaşlar serverında 1 won 42M diyelim. Şuradan bir hesap makinesi açalım hemen. Beraber hesaplayalım. Kaç tane ne çıkarmışız, ne yapmışız, ne etmişiz vesaire. 28 tane elmas, 28 çarpı 2.34 yazmışız. 2,34 eşittir 65,5 won diyelim. 65,5 won elmas. Bunu silelim. 27 çarpı 3,45 yakut eşittir 93.15 M'de 93 won 15M yakut diyelim. 26 tane yeşimimiz var. Çarpı yeşim fiyatı da 1.3 demişiz. 1.3 eşittir 33.8 33 won 80 M yeşim. 22 tane safirimiz var. 22 tane safir çarpı 1.5 M demişiz. 1.5 diyelim. Şöyle yapalım hatta 1.05 diyelim. 23,1 23 won 10 M yazalım safir.
Grena 22 tane çıkmış. 22 çarpı 1 wonmuş zaten. 22 won Grena diyelim. 10x'imiz 20 tane çıkmış. 20 çarpı 10x kaç tane vardı? 1.42 won demişiz. 1.42 eşittir 28.4 won'da 10x. Şimdi hep beraber toplayalım. 28,4 10x artı 22 won Grena artı 23 nokta şöyle pardon 23.10 Safir artı 33.80 Yeşim artı 93 won 15M Yakut artı son olarak da 65.5 Elmas 65.5 artı yaptığımızda toplam hasılat şöyle yazalım 260 66 won diyelim. Yani güzel hasılat. Şimdi Bagjanamu serverındaki şeyleri de göstereceğim, çıkanları. Bunun kaydını tam alamadım çünkü video kaydı durmuş, ses de gitmiş, ondan kaynaklı. Ben bunları da bir hesaplayayım. Pazar alanına gideyim. Tekrardan gireceğim kayda. Dostlar tekrardan selamünaleyküm. Dandanakan serverına geldim. Buradaki kor açımlarımı da yapmıştım. Yalnız dediğim gibi video kaydı durmuş. Ses gitmiş vesaire sonlara doğru. O yüzden alamadım. Direkt sonucu gösteriyorum. Sonuç bu şekilde. 11 elmas, 11 yakut, 16 yeşim, 8 safir, 14 grana, 8 onyx. Hemen hızlıca fiyatlarına da bakalım sizlerle birlikte. <clears throat> Elmas 2 won 21 M. Elmas bayağı artmış maşallah. Elmas 2 won 21 M diyelim. Yakut 3 won 24 M. Yakut da düşmüş. Normalde 3,5 won falan da herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Yeşime bakalım. Yeşim 1 won 22 M. 1 won 22 M. Safir 85-90 M arası. 90 M diyelim safir. Grena 80 M. Grena 80 M. 10x 1 won 25 M. 1 won 25 M. 10x. Şöyle hemen hesap makinesini açayım. Şuradan hemen büyütelim. 11 tane elmas çarpı 2 won 21 M'den 2 won 21 eşittir 24.31 M elmas. 11 tane yakut çarpı 3 won 24 M'miş. 24'ten 35.64 yakut. Şöyle yazalım tekrar. 16 tane yeşim çarpı hemen 1 nokta sanırım 22 M, çünkü tam şey yazmamışım oraya yeşim diye. 19.52 yeşim yazalım. 8 tane safir, 8 safir çarpı 90 M. Şöyle 7,20 M safir diyelim. 14 tane grena, 14 çarpı 80 M'ymiş Grenada. 11 won 20 M diyelim. Şöyle 11.20 M Grena. Son olarak da 8 tane 10x. 8 çarpı yapalım hemen. 1 won 25 M'miş. Eşittir 10 won'da 10x. Hemen toplayalım. 11.20 Grena, 7.20 Safir, 19.52 Yeşim, 35.64 Yakut ve son olarak 24.31 Elmas. Şöyle toplayalım. 107 won 87 M çıktı ortaya. Dandanakan serverında da bu kadar çıkartabilmişiz. Elimize sağlık. Son olarak Bagjanamu serverındaki korları da hesaplayacağım şimdi. Onları da hesapladıktan sonra kayda giriyorum tekrardan. Dostlar tekrardan selamünaleyküm. Şöyle Bagjanamu serverındaki çıkanları da ben bir hemen hesapladım. 2.20 M'den elmas, 3.30'dan yakut, 1.31'den yeşim, safir 1.10 M, 1.4 M, grena 1.43 10x 20 ediyormuş. Yani şöyle donuyor ama 8, 10, 12, 13 tane elmas, 16 tane yakut, 16 tane yakut, 15 tane yeşim. Bu arada Bagjanamu donuyor maalesef. 11 tane safir, 8, 10, 12, 14 tane grena ve son olarak da 20 tane 10x çıkmış. Ve bunları hesapladığım zaman, çarptığım zaman 156.2 wonluk bir hasılat elde etmişiz. Bagjanamu serverında da. Dandanakan'da şöyle söyleyeyim. 107.87 Bagjanamu da 156.2 ve son olarak da arkadaşlar serverında 266 won. Yani güzel bir hasılat oldu bizim için. Yaklaşık 3 aylık emeğimizin sonucu. Dediğim gibi önceki videoda ses kaydı tam net anlaşılmamış. O yüzden özür diliyorum. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.